Merhaba arkadaşlar. Bugün size Bitcoin Gold madenciliği nasıl yapılır? Onu anlatmaya çalışacağım. İlk önce 2miners.com'a giriyoruz. Buradan Bitcoin Gold'u buluyoruz. Daha sonra hızlı başlat var. Buna tıklıyoruz. Buradan gerekli olan programı indiriyoruz. Gminer. Buna giriyoruz. Açılan sayfada 60 MB'lık olanı dosya var. Bunu indiriyoruz. Ben daha önce indirmiştim. Bu dosyayı sağ tıklayıp klasöre ayıkla diyoruz. Karşımıza bu dosyalar çıkıyor. Burada yine BTG'yi buluyoruz. Buna sağ tıklayıp düzenle diyoruz. Bu burada bir beklesin. Şimdi kazdığımız coinleri aktarabileceğimiz bir cüzdanımızın olması gerekiyor. Bunun için de Binance.com.tr'yi kullanacağız. Buradan kayıt ol diyoruz. E-posta ve şifremizi girerek buraya kaydoluyoruz. Kaydolduktan sonra karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Sonra buradan cüzdan, spot cüzdanına tıklıyoruz. Gelen ekranda coin'imizi aratıyoruz. Bitcoin Gold madenciliği yapacaktık. Gold yazıyorum. Aşağıda çıkıyor. Sonra buradan yatırma diyorum. Bize Bitcoin Gold cüzdan adresimizi veriyor. Bunu kopyala diyorum. Kopyaladıktan sonra bu mine BTG dosyamızı sağ tıklayıp düzenle demiştik zaten. Gelip şuraya, başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Yapıştırıyoruz. Ctrl V ile. Ve şurada rig 0 yazan yere kendi isminizi verebilirsiniz. Bilgisayarınızın ismini verebilirsiniz. Ben deneme 1 yapıyorum. Ctrl S ile kaydediyorum. Ve bunu kapatıyorum. Şimdi bakalım kazımımıza başlayacak mı? Çift tıklıyorum buraya. Birazdan yazılar akmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata almadık. 37.6 ile kazım işlemimiz başladı. Peki bu kazım devam ederken biz bunu nereden kontrol edeceğiz? Nasıl yapacağız? Az önce burada cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. 2miners.com'da cüzdan adresiniz diye yazan yere yapıştırıyoruz ve ara diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burada oranlarımız çıktı. Burada da deneme 1 ismini verdiğim bilgisayarımın ismi de burada göründü. Buradan da kazımlarınızı kontrol edebilirsiniz. Ben şimdilik bunu kapatıyorum. Bir de bilgisayarımızın özelliklerine bakalım.
Bilgisayarın ekran kartıyla kazım yapıyorum. Ekran kartım 1660 Ti ekran kartı 6 GB bellekli. 4 GB'dan az bir belleği olan ekran kartınız varsa bu kazımları yapabilirsiniz. 4 GB'dan azsa belleği bu kazımları gerçekleştiremezsiniz. Burada kazım yaptıktan sonra cüzdanınıza paranız otomatik olarak aktarılacaktır. Bir de Bitcoin Gold'un fiyatına bakalım. Fiyatı nerelerdeymiş? Ne kadarmış? Bitcoin Gold şu an 27 dolarmış. Yani bir Bitcoin Gold çıkardığınız zaman 27 dolarınız olacak. Beklemek daha karlı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir sorunuz olursa yazarsanız yardımcı olmaya çalışırız. Herkese iyi günler arkadaşlar.